O çocuk oraya ait değil. Onun bir derdi, bir sıkıntısı var. O her neyse ben bunu bulacağım.
Neymiş o çocuğun derdi? Hı?
Bilmem. Eğer şu an hala klinikte olsaydı bunu araştırıyor olacaktım ama maalesef.
Peki ben sana söyleyeyim ister misin o çocuğun derdinin ne olduğunu?
Lütfen buyurun.
Olay yaratmak. Olay yaratmak. Olayını yarattı. İğnesini yedi, sakinleştiricisini oturdu yerine. Bu yani olay.
Çünkü sen buna böyle inanmak istiyorsun. Ama ben o çocuğun oradan derhal, bak derhal diyorum. Oradan çıkarılmasını istiyorum, nokta.
Ya sen ne diyorsun Nilüfer Hanım ya? Ha? Nasıl konuşuyorsun sen? Emrin olur senin. Yani ben alttan almaya çalışıyorum. İyi niyetini suistimal etmeyeyim diyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum ama sen tepemize çıkıyorsun ya. Suyunu çıkardın ama artık. Nilüfer lütfen. Bak sana hanım demiyorum artık. Beyi hanım açtı bizim tartışmanın konusu çünkü. Seviyesi gitti yani. Hayır bir gün ver dedim, bir gün verdik. Bekledik seni. E sonra çocuk ilaç etkisinde benim onu görmem lazım dedi. Ona da tamam dedik. Yani şimdi ne peki? Şartları zorluyorsun.
Senin derdin ne ya?
Ya benim ne derdim olacak? Sen söyle benim derdimin ne oldu? Sen Kuzey'e teşhis koydun ya sen. Şimdi bana mı koymak istiyorsun psikiyatrist? Sen söyle neymiş acaba benim derdim?
Bu öfkeli öfkeli haller, yok efendim dik dik laflar, bıçak gibi keskin kararlar falan. Bunlar nedir ya? Sen bunların hepsini <laughs> hırs ve intikam duygusuyla yapıyorsun, farkında mısın?
<laughs> Allah. Sen çarpıtıyorsun. Bak gerçekten çarpıtıyorsun. Ben sadece kanunu kuralı uygulamaya çalışıyorum. Başka bir şey değil.
Ya ben sana kanunu çiğne mi diyorum? Bir karşındaki insanın söylediklerini önce bir duy, sonra sözlerini anla. Ama yok hayır, çünkü senin karşına konuşan herkes boş yapıyor, boş. Sana göre boş. Almışsın eline bir kılıcı, kesip biçme derdindesin. Ya sen, bunlar çocuk ya. Çocuk. Anlamak bu kadar mı zor bunu? Sen bir de çocuk mahkemelerinde çalışıyorsun ya. Empati yapmak bu kadar mı zor? Bir şeylerin altındaki nedenleri anlamaya çalışırsan kariyerinden bir şey kaybetmezsin, merak etme.
Ya yeter, gerçekten yeter ya. Bana bir kere daha aynı vaazı verme lütfen. Neymiş çocuğun annesi ölmüş. Babası anasını dövmüş. Yok gitmiş kötü not almış, öğretmeni kötüymüş. Ya sokakta kavga etmiş, dayak yemiş. E o zaman bırakalım milleti ya. Kanunu kuralı da kaldıralım. Ha? Sokakta millet birbirini öldürsün.
Ben sana bunu mu diyorum? Ilımlı yaklaşabilirsin diyorum biraz daha.
Ya ne yılınmasından bahsediyorsun sen? Senin o pembe gözlüklerle baktığın dünyadaki gibi değil olaylar. Nilüfer Hanım bak ben sana söyleyeyim. O pişmanlıkla serbest bıraktıklarınız, o denetimli serbestlikler var ya, o madde etkisine çocukları bırakmalar falan. İşte onlar ne oluyor biliyor musun? O çocuklar, senin çocuk dediğin, o suçlular milletin hayatını karartıyor, ocağını söndürüyor. Senin haberin var mı?
Yavaş gider misin?
Bak ben sana bir hikaye anlatayım ya sen iyice bir anla şu meseleyi bak.
Ömer yavaş gider misin? Ömer!
Bak bir gün o sizin salıverdiğiniz çocuklardan biri ne yaptı biliyor musun sen? O suçlu o şerefsizlerden bir tanesi bir mahalleye dalıyor böyle. Akşamın bir üstü bir tane çocuk da böyle duvarın üstünde oturmuş, hiçbir şeyden haberi yok. Geliyor hiçbir sebep yokken çocuğun ensesine bir tane patlatıyor tokadı. Ha, bu da durur mu? Bu da itin teki tabii. Dalıyorlar bunlar birbirlerine. Ama nasıl kavga ediyorlar biliyor musun? Böyle yani. Birbirlerini öldürecekler. Keşke geberselermiş zaten sokağın ortasında ama gebertemiyorlar işte. Araya her zaman o sokağı kullanan, ya okulundan evine dönen, hiçbir şeyden haberi olmayan pırlanta gibi bir çocuk girmiş. Yani ailesinin göz bebeği, örnek bir öğrenci çocuk, anlatabiliyor muyum? Tek derdi ailesi ve okul, başka hiçbir derdi yok bu zavallının. Giriyor aralarına bunları ayırmak için ha. Bak başka hiçbir kabahat de yok. İşte o çocuğu orada kalbinden öldürüyorlar. Bıçağı saplıyorlar, çocuk oracıkta ölüyor.
Ömer yavaş gider misin?
Bak aile dağılıyor. Her şey darmadağın oluyor doktor ya. Kim suçlu doktor hanım?
Yavaş gider misin Ömer lütfen?
Doktor bana bunun hesabını kim verecek ha? Kim suçlu doktor? Bana cevap ver Nilüfer.
Ömer yavaş.
Bana cevap vereceksin. Bana cevap versen. Kim suçlu ya? Kabahat bende değil mi? Yani her şeyin kabahatlisi benim çünkü. Tamam ben suçluyum doktor. Neden? Çünkü bu çocuğun ben psikolojik altyapısını çözemedim doktor. Ha, bunun anasıyla babası kavga etmişler o gün. Çocuğun kalbi kırılmış. Ben onu çözemedim doktor. Çünkü ben suçluyum değil mi? Suçlu benim doktor ben.
Ömer!
Senden çok özür dilerim bunları çözemediğim için doktor.
Ömer! Bak biliyorum. O aile için çok zor. Zordur. Hatta ölmeyi isteyecek kadar zordur. Ama bu anlattığın haklı olduğunu göstermez. Tamam.
Ya ben, e, ben biraz ben abarttım biraz. Kusura bakma.
Ne demiş bizim Freud biliyor musun? İnsan hayatta karşılaştığı kişilerin kalıntısıdır. Ve sen Kuzey'i kendi kalıntının altında ezmek istiyorsun. Ben bunu görüyorum. Ama buna müsaade etme. Anladın mı beni?
Yavaş. İyi misin?
Eğer buradan gidersen ikimiz de daha iyi olacağız bence.
Bak, e, ana cadde üstündeyiz. İzin versen eve bırakayım.
Gerek yok. Sağ ol.
Hayırdır? Her şey yolunda mı?
İnşallah yoluna girecek savcım. Nilüfer Hoca'nın genç bir hastası evden kaçmıştı. Mobese kayıtları için izin çıkarttık Akif savcıdan.
Hocanın haberi var mı peki?
Yok, henüz haber veremedim, arayacağım birazdan.
Siz konuştunuz mu onunla dünden beri?
Hayır, bir şey mi oldu?
Yok, bu şey Kuzey olayı ya. Hani acaba nasıl dedim durumu? İyi mi? Yani psikolojisi.
Nilüfer halleder, merak etmeyin.
Mutlaka. E tamam hadi ben seni tutmayayım, acelem vardır. Benim yapabileceğim bir şey olursa haberim olsun.
Sağ olun savcım. Kolay gelsin, iyi günler.